Bir sonraki soru şöyle.
The next question is, do you want to be in the will?
Vasiyette yer almak istiyor muydun yoksa tüm bu olaylar senin iradenden bağımsız, kaçınılmaz bir şekilde mi gelişti?
Or have all these things devolved around you with a sense of inevitability?
Sana söylüyorum.
I'm telling you, the cross of Jesus Christ will set you free.
İsa Mesih'in çarmıha gerilişi seni özgür kılacaktır.
All other claims of history can be annulled by the offering of the body of the only begotten Son of God once and for all.
Tarihteki tüm diğer iddialar Tanrı'nın biricik oğlunun bedenini bir kez ve herkes için sunmasıyla geçersiz kılınabilir. O çarmıha gerildi, gömüldü ve üçüncü gün dirildi.
Crucified, buried, risen again the third day.
Bakın, vasiyette yer almak gibi bir düşüncem hiç olmadı.
Look, I never even thought about being in the will. It never even crossed my mind. I didn't think that it was, but it was a possibility.
Aklımdan bile geçmedi. Bunun bir ihtimal olabileceğini hiç düşünmedim.
I never even entertained the idea. The idea that I could be the Mahdi was not something that ever crossed my mind, um, you know, a day in my life.
Aklıma gelmedi bile. Mehdi olabileceğim fikri hayatım boyunca aklımın ucundan bile geçmezdi.
Uh, I was informed that I was in the will by my predecessor, Imam Ahmed al-Hassan alayhi salam.
Benim vasiyette yer aldığımı bana söyleyen kişi selefim olan İmam Ahmed El Hasan Aleyhisselam'dır. Bana vasiyette adı geçen Abdullah sensin dedi.
He's the one who said, you are Abdullah in the will, and he gave me the task to go out and proclaim uh, this message to the people.
Ve bana bu mesajı insanlara duyurma görevini verdi. Bu konuya dair söyleyeceklerim bu kadar.
So that's in terms of that. As far as Jesus setting me free, uh, I believe that it is obligatory that we believe in Jesus Christ.
İsa'nın beni özgür kılması meselesine gelince, ben İsa Mesih'e inanmamın farz olduğuna inanıyorum. O bir hüccettir.
He's a hujjah, he's a proof upon creation.
Mahlukat üzerinde Allah'ın delilidir.
He was God in creation in the particular day and age, as he himself said.
O kendi döneminde mahlukattaki ilahtı. Kendisi de zaten bunu söyledi.
He said, so long as I am in this world, I am the light of this world.
Dünya üzerindeyken bu dünyanın nuruyum.
Uh, we believe that he's no longer in this world anymore, clearly, uh, and we believe that there still has to be light in the world.
Biz onun artık bu dünyada olmadığını açıkça görüyoruz. Ve dünyada hala bir nurun olması gerektiğine inanıyoruz.
If there's no light, then it would be overcome by darkness.
Eğer nur yoksa o zaman zulmet dünyaya hakim olur.
And so we believe that in every day and age, we have to find that light in creation.
Bu nedenle biz her çağda mahlukattaki o nuru bulmamız gerektiğine inanıyoruz.
Uh, the Christians have been without Jesus for two thousand years.
Hristiyanların iki bin yıldır İsa olmadan yaşaması bana göre akıl alır bir şey değil.
Um, it's not conceivable for me that uh, Jesus just came in order to die, in order that people may uh, basically uh, live good uh, in the afterlife, uh, have a decent afterlife, and that's it.
Bana mantıklı gelmeyen şey şu: İsa sadece ölüp gitmek ve insanların sadece ahirette iyi bir yaşam sürmesi için gelmiş olabilir mi? İnsanlar güzel bir ahiret hayatı yaşasın diye gelsin ama bu dünya kargaşa içinde yaşamaya devam etsin.
And that uh, the entire world should continue to live in chaos and fight amongst one another uh, for the sake of supremacy over the earth.
İnsanlar birbirleriyle üstünlük kavgasına düşsün. Bu hiç mantıklı değil.
That doesn't even make sense. Uh, in every day and age, people have problems.
Her devirde ve her çağda insanların sorunları olmuştur.
Uh, people need the true religion.
İnsanlar hak dine ihtiyaç duyar.
Uh, the Christians themselves have broken up into a hundred and one different sects, and they're all arguing with one another, and they're, they all have their own version of Jesus Christ and their own version of what Jesus teaches and says.
Hristiyanların kendileri bile bin bir farklı mezhebe bölünmüş durumda ve hepsi birbiriyle tartışıyor. Her birinin kendine özgü bir İsa Mesih anlayışı var. İsa'nın ne öğrettiğine ve ne söylediğine dair farklı yorumları var. Bu hiç mantıklı değil.
Um, that doesn't make sense. Which Jesus should we follow?
Hangi İsa'yı takip etmeliyiz?
They all condemn one another, um, and they all differ with one another, and they all claim to be prophets from Jesus as long as they're calling to Jesus, and they are all having spirits of discernment that's telling them things that are contradictory to one another.
Hepsi birbirini kınıyor. Hepsi birbirinden farklı görüşlere sahip. Hepsi de İsa'dan geldiklerini ve İsa'nın elçileri olduklarını iddia ediyorlar. Çünkü İsa'ya çağırıyorlar. Öte yandan hepsi de ilham ruhunun kendilerine geldiğini söylüyor. Fakat bu ilhamlar birbirleriyle çelişiyor.
This doesn't even make sense.
Bu da mantıklı değil.
What we do know is that Jesus promised that there would be a comforter to come.
Kesin olarak bildiğimiz şey şu ki İsa Aleyhisselam bir teselli edicinin geleceğine dair söz verdi.
Uh, we found that comforter. The comforter was Muhammad.
Biz o teselli ediciyi bulduk.
We held on to the comforter because he says that he's the comforter and because he proclaimed himself in the same way that Jesus proclaimed himself.
Teselli edici Muhammed sallallahu aleyhi ve aleyh. Biz bu teselli ediciye sarıldık. Çünkü onun kendisinin teselli edici olduğunu söylediğini duyduk.
And we believe that this comforter will abide with us forever through the existence of his successors, the successors of Muhammad, the family of Muhammad, the family of Muhammad that state that the first of us is Muhammad and the last of us is Muhammad, and all of us are Muhammad.
Ve çünkü kendisini tıpkı İsa'nın kendisini ilan ettiği gibi ilan etti. Ve biz inanıyoruz ki bu teselli edici Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin haleflerinin yani Ali Muhammed'in varlığıyla birlikte sonsuza dek bizimle kalacaktır. Ali Muhammed der ki ilkimiz Muhammed'dir, sonumuz Muhammed'dir. Hepimiz Muhammediz.
And so Muhammad, the Comforter, the Holy Spirit that comes again in the form of man, abides with us together because all of his successors are Muhammad.
Dolayısıyla Muhammed, yani teselli edici, yani insanoğlunun suretinde yeniden gelen kutsal ruh bizlerle birlikte kalmaya devam eder. Çünkü onun bütün halefleri Muhammed'dir.
And that's what we're holding on to.
Ve biz İsa'nın söz verdiği, bizi hakikate ulaştıracak, neyin gerçekten İsa'dan geldiğini ve neyin gelmediğini ayırt etmeyi öğretecek olan Muhammed'in halefine tutunuyoruz.
The successor of Muhammad, who is promised to come by Jesus, who will take us into the truth and will help us to be able to distinguish what truly came from Jesus and what did not come from Jesus. And so that is how we know that we are saved, by holding on to the true and legitimate heir and successor of Jesus, of Muhammad, in every day and age.
Dolayısıyla biz kurtuluşu her çağda İsa'nın ve Muhammed'in gerçek ve meşru varisine tutunarak buluruz.